Herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir projeden bahsedeceğim. Online Cadde Çekmeköy. Eviniz, işiniz, okulunuz aynı mekanda buluşuyor. Düşünün, size gerekli olan her şey elinizin altında. Kafe, market, fırın, ATM, eczane gibi birçok işletmenin bir arada bulunduğu Online Cadde Çekmeköy, 120 adet bağımsız bölüm, 35 adet ticari ünite ve bu ticari ünitelerin tüm beklentilerinize cevap verecek nitelikte olması. Üniversiteye, havaalanına, otoyollara yakın mesafede. İstanbul'un eğitim vadisi olarak planlanan bu bölgede birçok üst düzey eğitim kurumlarının bulunması bölgenin yatırım değerini artırıyor. Özyeğin Üniversitesi, İstanbul Erkek Lisesi, Sev Amerikan Koleji, Avusturya Lisesi Koleji gibi köklü eğitim tesislerinin tam ortasında yer alıyor. Online Cadde. Hem yatırımınızı hem kazancınızı bu projede göreceksiniz. Yaşamın online hali. Biz şehrin değil, şehir bizim kalbimizde olacak. Ben projeye gidiyorum. Sizi de oraya bekliyorum. Görüşmek üzere.